Merhabalar, hoş geldin. Kazanım 17 testi ve öğretmen notuyla başlıyoruz. Bazı açıların tanjant değerlerini bilmek gerekir demiş bize. Evet, doğrudur. Bazı açıların tanjant değerlerini bildiğimizde soruda bize pratiklik kazandırır. Şimdi şöyle düşünelim. 90, 60, 30 üçgenini biz daha önce görmüştük. 30'un gördüğü 1 ise 60'ın gördüğü kök 3, 30'un gördüğü 1 ise 90'ın gördüğü 2'dir. Ve tanjant 30 ile başlayalım. Tanjant 30 eşittir 30'un karşısı bölü komşusu 1 bölü kök 3 ve biz bunu eşleniğiyle çarptığımız zaman kök 3 bölü 3 olur. Evet, bu şekilde bulabilirsin. Peki tanjant 150 verildiğinde nasıl bunu elde edebilirsin? Tanjant 150 eşittir. Şöyle yazılabilir. Tanjant 180 eksi 30 şeklinde yazılabilir. Buradan da biliyoruz ki pi'ye bir şey ekler ya da çıkarırsan isim değişmez. Yani tanjant olarak devam eder. Ama ikinci bölgeye geldiği için ya da 150 ikinci bölgede olduğu için tanjantın işareti negatiftir. Bu da tanjant 30 olur. Biz tanjant 30'u az önce bulduk. Kök 3 bölü 3 şeklinde yazılabilir. Önünde de eksi var. Eksi kök 3 bölü 3 şeklinde yazılabilir. Peki tanjant 60'a bakalım. Tanjant 60'ta ise karşı bölü komşu. 60'ın karşısında kök 3 var. Kök 3 bölü 1 yani kök 3 şeklinde yazılabilir. Bir de tanjant 120. Tanjant 120 ise şöyle yazabilirim. Tanjant 180 eksi 60 şeklinde yazabilirim. Ve 180 demek pi demek. Pi'den bir şey çıkarınca isim değişikliğine gitmez. Tanjant olduğu gibi yazılır. Ama 120 ikinci bölgede olduğu için negatiftir. Önüne eksi yazdık. Eksi tanjant 60. Tanjant 60'ı biz az önce bulmuştuk. Kök 3 getirip yerine yazdığımızda eksi kök 3 olarak bulunur. Son olarak 90 45 45 üçgenine bir bakalım. 90 45 45 üçgeni. 90 45 45 üçgeni. 90 45 45 üçgeninde 1 1 45'lerin gördüğüne 1 dersen 90'ın gördüğüne kök 2 dersin. Şimdi bakalım. Ne istiyor bizden? Tanjant 45. Karşı bölü komşudan yani 1 bölü 1'den 1 gelir. Eğer tanjant 135 isteniyorsa tanjant 135'i de şöyle yazabiliriz. Tanjant 180 eksi 45. Ve 180'in pi olduğunu biliyoruz. Pi'den bir şey çıkarır ya da eklersen isim değişikliğine gitmez. Tanjant olduğu gibi yazılır. Ama tanjant 135 ikinci bölgede ve ikinci bölgede tanjant negatif olduğu için eksi tanjant 45 dedik. Tanjant 45'in az önce 1 olduğunu bulmuştuk. Burada bulduk. 1'i yerine yazdık. Eksi 1 gelir. Bu şekilde bu ifadelerin değerlerini bilmende fayda vardır. Soruda pratiklik kazandırır sana. Gel gelelim soru 1'e. Şekilde D doğrusunun eğimi kaçtır? Eğim diyorsa bak dikkat et. Eğim demek eğer grafik üzerinde verilmişse hemen şunu diyeceksin. Eğim eşittir. Eğim eşittir. Dikey dikey uzunluk uzunluk bölü yatay uzunluk uzunluk. Bir de işaretine bakıyorsun. İşaret sağdan sola inmişse pozitif, soldan sağa inmişse negatif. Bakıyorum en üstteki noktaya bırakıyoruz kalemimizi. Sonra takip ettiğimizde yukarıdan aşağıya sağdan sola doğru iniyor. Sağdan sola doğru iniyorsa işaretin pozitiftir. Yani eğimimiz artıdır. Bir de bakalım şöyle 90 derece yazdığımızda burası kaç olur? Tamamı 180, buraya 30 gelir. Buraya 60 geldi. 90, 60, 30 üçgeni. 30'un gördüğü 1 ise 60'ın gördüğü kök 3. Şimdi tanjant neydi? Dikey bölü yatay uzunluk, yani kök 3 bölü 1'den kök 3 geldi. Bu da A seçeneği doğru cevabımız olacaktır. Soru 2'ye bakalım. Şekildeki D doğrusunun eğimi kaçtır? M yani eğim demek. Hemen kalemini en yüksek doğrunun en yüksek noktasına bırak ve yukarıdan aşağı doğru indiğinde dikkat ettiysen sağdan sola doğru indin. Sağdan sola iniyorsa işaretimiz pozitif. Ve burayı şöyle yazıyorum. 90, 45, 45 üçgeni değil mi? Açımız kaçtır? 45 derecedir. Ya da sen buna 1 desen buna 1 desen dikey bölü yataydan yine tanjantın 1 olduğunu söyleyebilirsin. Ya da direkt yaz. Eğimimiz pozitif. Tanjant 45, tanjant 45 de 1 demektir. Bu da E seçeneği doğru cevabımız olacaktır. Ve testimizin son sorusuna bakalım. Şekildeki D doğrusunun eğimi kaçtır? Hemen şöyle kalemini doğrunun en üst ucuna bırak ve yukarıdan aşağıya doğru inmeye başla. Geldiğimizde bak soldan sağa doğru indin değil mi? Soldan sağa doğru indin. Soldan sağa iniyorsa eğimimiz negatif. 90 ters açıdan 60'ı buraya aldım. 90 60 30 üçgenini yakaladım. 30'un gördüğü 1 ise 60'ın gördüğü kök 3 olur. Ve dikey bölü yataydan hemen söylüyorum. Eğimimiz nedir? 1 bölü kök 3 olur. 1 bölü kök 3 ve kök 3 ile çarptığımız zaman kök 3 kere 1 kök 3 eksi kök 3 bölü 3 geldi. Kök 3 çarpı kök 3 3. Eksi kök 3 bölü 3 de E seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır. Kazanım 17'nin sonuna geldik. Kazanım 18'de görüşmek üzere.